What you know about rolling?
俺一人で十分だ。
When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much.
Herkese Gusion adından selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte solo bir şekilde Gusion'a M M R ve rank kasıyoruz. Yani sanırım yeneriz ya. Alırız bence, sizce? Yani bu videoyu çekiyorsam zaten <laughs> aslında benim e, son bir yirmi maç filandır Gusion'la hani bayağı üst üste M V P aldım. Hatta manyak da attım. Ama o anda kayıtta değilmişim. Çok üzgünüm o konuda. Gerçekten yirmi dokuza beş mine gitmiştim. O derece. Ve kombolarımda filan hani herkes de çok beğendi. Oha Gusion işte filan yaptılar. Hatta sur filan da verdiler. Yani yirmi dokuz kill aldıktan sonra sur verdiler. Düşünün. Her neyse, e, buraları biraz hızlandırayım. E, serisinden dört olmuşken aslında Bruno'yu kessem çok iyi olacak ama orada biri var. Paquito sanırım. Çok tehlikeli sulardasın Hanabi. Ah be ya. Şöyle hasarım şu an az. Maalesef kesemedim. Sal beni, sal, sal beni bir sal, sal. Heh, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Şöyle bir ready alalım. Ondan sonra aslında Dyrroth'a gidip hani Turtle mı geçsek?
なめん
Yani ben genellikle solo oynadığım zaman ee, <clears throat> sesime ne oluyor?
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Evet, sesimiz de kendi verdiğine göre şuradan kesebiliriz bence ki. Nasıl yani? Nasıl yani? Ya bir şey söyleyeceğim. Gusion'un hasarı mı düştü? Ya ben oyun başlarında hiçbir şekilde hasar vuramıyorum bu char'dan. Yani hasarım ya acaba hmm, mantıklı bir şey söyleyeceğim şimdi. Bakın iyi dinleyin.
君が悪い。
Ben oyun başı Gökkıran çıkıyorum.
お前。
E tabi hasar yetmeyecek. Zeki.
Aha beleşkil. Aha beleşkil. Beleşkil. Sal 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 sal. Bak sal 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 adamı artık. Heh, bu kadar yani. Ben varken kill alamazsınız arkadaşlar.
なめに
Bunu öğrenin. Ya elimde Gökkıran var. Elimde Gusion var. E bu gençler ne yesin? E bu gençler mu yesin? He? Bakalım. Şuradan change'i çıkarırım. Yani. Fiskesi vardır büyük ihtimalle, evet. Yani çok haklı çıkıyorum nedense bu maç. Koridora gitmem lazım. Aa! Ya oho, bu da Saber çıktı başımıza ya. Bu ne böyle? Pardon, Eudora çıktı. Pardon, Franco çıktı. Üçü de pusan elemanlar zaten. Kesersiniz onu. Çok iyi. Benim canım az ama. İyi, güzel güzel. Takım bir tık iyi. Buradan change'i çok iyi. Dyrroth. Ölsene. Her neyse. Güzel bir team fight görüyorum şurada. E ben, e ben e, tamam. Öldü. İyi, iyi, en azından bir kılıç konuşamadım, evet. E, e, Bloom'a gelme. Ne olur Bloom. Bak en sevmediğim şeydir. Bütün takım ölmüş. Gelme, gelme, gelme. Tamam, çaldım. Güzel. Gelmesin. Gel, gel, gel. E, gel evime gel. Evime gel Dyrroth. Gel evime gel. Bizim eve gel, gel çay içelim, kahve içelim. Yani utanmasa evime gelecek gerçekten. Şöyle Dyrroth'u kesmek istiyorum. Gerçekten kesmek istiyorum seni. Buraya gel, buraya gel. Nereye gidiyorsun? Hop. <laughs> Şöyle güzel bir yine bir team fight yapıyorlar. Bensiz bile. Çok ayıp yani. Bir durun, bir sakin olun. Bruno'nun canı gerçekten çok az öldü sandım ama tek, bir dönelim, bir bakalım. Bruno Bey nasılsınız?
気味が悪い。
Altın ne kadar abi? Kolay gelsin. Ya nedir beni bu kesme çabanız sizin ya? Ne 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 istiyorsun? Beni kesince oyun mu kazanacaksın dostum? Ne olur sakin ol. Ne olur sakin ol. Tamam. Anlıyorum. Kill almak istiyorsun. Fakat karşında ben varım. Karşında Gusion Hanım var. Ayıp. Çok ayıp. Ben anlamıyorum. Bu adamlar neden beni kule altında kesmeye çalışıyorlar? Abi kesemiyorsun. Kesemiyorsun.
Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Topu top. Ronaldo musun be? Yok artık Dyrroth. Yemin ediyorum çıldırmış ya. Çıldırmış. Sakin ol dostum. Abi ne kadar saçma bir maç bu. Ben anlamadım. Evet, yine takım, yine bir team fight. Güzel bir fight olacak sanırım. Geldim geldim. Q tuttu, geliyorum. Bu sefer tamam, bir kill alabildik en azından. Çıkalım. <sighs> Bir nefes alalım. Bir... Dyrroth çıldırmış, yemin ediyorum çıldırmış. Bak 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 bak. Ne oldu? Kovaladın. Öldün. E ne oldu şimdi? İncinmişsin dedi.
İncinmişsin dedi.
O ne demek?
Okumuş kadın.
Yani bakın şimdi kuleyi açmak istiyorum. Canım kuleleri açmak istiyor. Ya, ya diyorum ki Gusion'a ilham alayım. Siz buna izin vermiyorsunuz. Alayım Gusion'a ilhamı. Fokuslayayım kulelere Argus gibi. Kolonlar inlesin.
Kaymaz mısın tarçınıma? Ver coşkuyu, kolonları inlesin. Gemilerde talim var. Kız benim, yarim var. Ya.
Burada çok güzel bir team fight görüyorum. Kule altı. Acaba Gusion Hanım neler yapacak? Güzel hasarlar çıkarmayı başardı ve Rafael'i direğin dibinden kazıyıp çıkarmayı başardılar. Yani o sözü bilmeyenler futbol biliyorum demesin bu arada. Dyrroth'u ya yemin ediyorum ya kule fokusluyorum ya. Resmen A D C'yim ben. Benim ilham almam lazım. Sizin değil A D C'ler. Blue'um yok. E, red'im de yok. Ona nazaran. Şuradan rakibin Blue'sunu mu alsam acaba? Ama riske de atmak istemiyorum kendimi. Ben ne zaman, bakın arkadaşlar, ben ne zaman Blue'ya gitsem karşı takımdan ya biri geliyor ya ölüyorum, bir şeyler oluyor. Kaçmak zorunda kalıyorum. Korkuyorum o yüzden. Neyse alalım bir tekrar bir deneyelim. Belki şansımız yaver gider. Belki adamlar gelmeyi verir. Evet, gelmediler. Güzel güzel güzel. Orada yine bensiz bir team fight görüyorum. Çok teşekkür ediyorum ya. Bir Bloom almayı beklemeyin aman. Aman yani. Bu arada aman demişken Amon ne yapıyor acaba ya kardeşim benim. Change'i çıkarmayı başardık. Ya hiç gitmeme bile gerek kalmadı. Gidip pasif vurmama bile gerek kalmadı yani. Adam tek yiyor. Ama Gus'un zaten hasarı oyun sonlarına doğru daha fazla artıyor. Yani seviyorum ya. Aşığım sana bir kuşum. Özellikle Kop ve kolektör kostümlerini. Kostüm. Kostüm diyorum ben normalde. O yüzden kö çıktı orada. Kostüm çok iyi.
Lord var. on ikide almaya çalışalım bu Lord'u. Dakika kaçtan beri redimi almıyorum bu arada. Redimi almak istiyorum artık. Aslında Hanabi'ye salmak da isterim de onda şu an red var. Neyse bir Lord geldi. Ona bir on iki Lord'u benim için gerçekten çok önemli. Bu arada kulelere çok saçma olmamış mı? Ben şahsen yani çok saçma buldum. Aşırı saçma buldum. Gereksizdi yani. Yani öyle. <laughs> O kadar. E o kadar. Tamam, çok iyi. Change, dur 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 dur. Ta, çok iyisin sen ya. Çok iyisin sen. Çok teşekkür ediyorum bu arada sana. Adamsın. Adamın direğin dibisin. Ay, şey direğin adamın dibisin pardon. <laughs> Ne söyleyeceğimi unuttum. Buradan oyun biter sanırım. Dairot Allah'ına kavuştu. Evet. Buradan kim bu? Rafael. Hmm. Rafael de Allah'ına kavuştu. Bu arada ben renk körüyüm. Pek fazla görmüyorum hangi kahraman. Ya bazı kahramanlar bende görünmüyor. Yani kolay maçtı bence ama güzel maçtı. Ben çok eğlendim bu arada. Yani Day, özellikle Dairot'u keserken zaten Allah'ım ya Rabbim o neydi öyle? Umarım M V P bana vermiştir. M M R kasıyorum. Verdim mi? Çok iyisin. Aha! İstanbul Nov seksen beş mi? Ya ay çok mutlu oldum bu arada. Gerçekten çok mutlu oldum. Aşırı mutlu oldum bak şu anda. İyi, İstanbul'a girebildim sonunda. Ee, ben bayağıdır Ling'de oynuyorum bu arada. Ling kahramanını. Hani ee, onda daha yüksektir M M R'ım şahsen. Bu aralar Gusion pek kasamadığımdan dolayı düşüktüm. İstanbul'a girmeyi başarmışım. İnşallah, inşallah ilerleyen videolarda sizlerle birlikte Türkiye sıralamasına da girerim. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Sizce ben bu maçı kaybetmeyi hak etmiş miyim? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Índio, índio come xota, índio come.